Değişim hayal değil, gerçek. Sizden aldığımız güçle Körfez dönüşüme devam ediyor. AK Parti Körfez Belediye Başkan Adayı İsmail Baran'la Körfez ilçemizde durmak yok, yola devam diyor. otuz Mart iki bin on dört yerel seçimlerinde Yeni Türkiye, Yeni Körfez sevdasını birlikte gerçekleştirmek için yola çıkan Körfez Belediye Başkan Adayı İsmail Baran, adaylığının ardından çalışmalarına başladı. Sosyal ve katılımcı belediyeciliğin hayat bulduğu, hizmetlerin kentin her noktasına ulaştığı, çevreci bir belediyecilik anlayışıyla çok daha estetik ve modern bir Körfez hayali kuran AK Parti Körfez Belediye Başkan Adayı İsmail Baran'a Körfez halkının sevgisi artarak devam ediyor. Körfez ilçemizde yaşayan bütün vatandaşlarımızın problemlerine hiçbir ayrım gözetmeksizin çözüm arayacağına, geliştirilen vizyon projelerle esnafımızın, çiftçimizin, dar gelirli vatandaşlarımızın, gençlerimizin, kadınlarımızın ve öğrencilerimizin hep yanında olmaya, başta Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nden aldığı ve de alacağı güçle tüm kamu ve sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte ilçemizde hiçbir sorun bırakmayacağına dair Körfez Belediye Başkan Adayı İsmail Baran, Körfez halkına söz veriyor. AK Parti Körfez Belediye Başkan Adayı İsmail Baran, siz değerli Körfezlilerin beklenti ve isteklerine göre hazırlanan, ilçemize değer katacak projeleri için tecrübeli ekibiyle gece gündüz çalışmalarını sürdürüyor. İşte vizyon projelerimiz. Körfez Park, iki bin yirmi üç vizyon projemiz. Tütün Çiftlik Kent Meydanı projesi. İlim Park, Aile Yaşam Merkezi. Körfez D yüz İlimtepe Bağlantı Yolu. İlimtepe Kültür Merkezi Projesi. Çamlıtepe Spor Kompleksi. İlimtepe Umuttepe Bağlantı Yolu. Yelken Kulübü Kültür Merkezi Projesi. Kapalı Pazar Alanı Projesi.
Mimar Sinan Otopark Meydan ve Kapalı Pazar Alanı Projesi, Körfez Terminal Projesi. Mahallelerimize bilgi evleri kazandıracağız. Yukarı Hereke Bölge Parkı Projesi.